Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Doğru. iki bin on sekiz Y K S sınavında Türkiye on ikinci olmuştum. Bu kanala yeni geliyorsanız eğer, çünkü onuncu sınıflara yönelik pek fazla video yapmamıştım daha önce. O yüzden kendimi kısa bir tanıtmak istedim. Şimdi e, ben sınava aslında uzun vadeli çalışma göstermiştim. O yüzden sizler de onuncu sınıftayken ya ben ileride nasıl ilk yüze girebilirim, nasıl, nasıl ilk bine girebilirim ya da nasıl böyle iyi sıralamalar yapıp Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde okuyabilirim diye düşünüyorsanız bu videoda sizlere uzun vadeli bir plan nasıl yapılır bunu göstermeye, bunu anlatmaya çalışacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Sizlere arkadaşlar onuncu sınıf için ay ay, sonrasında da yaz ve on birinci sınıf, on ikinci sınıf gibi bir plan sunmaya çalışacağım. Bunlar zaten video sırasında yan tarafta geliyor olacak. Bu arada anlatacağım plan, yani şu an yeni başlayan, şu an Y K S nedir, Y K S'ye yönelik neler yapabilirim diyen arkadaşlarımız için anlatıyor olacağım. Yani daha önceden birikiminiz olmayabilir, O B P'niz şu ana kadar düşük olabilir, okul sınavlarınızla cebelleşiyor olabilirsiniz. Tam ona yönelik anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle uzun vadeli planın önemini aktarmaya çalışıyorum. Sizlerin sınava kadar aslında çok uzun bir süresi var. Aslında çok uzun gelse bile hızlı geçecek bir süreç. Siz eğer bu süreci düzenli planlayabilirseniz, düzenli çalışabilirseniz gerçekten inanılmaz başarılara imza atarsınız ve şaşırırsınız aslında fazlasıyla. Tabi burada inişler çıkışlar daima olacaktır. Ama şu an için size şunu söyleyebilirim. Streslenmeniz için hiçbir sebep yok. Ya da ya ben geç mi kaldım ya da şöyle yapmalı mıydım, böyle yapmalı mıydım diyeceğiniz hiçbir sebep yok. Aslında önünüzdeki süreci planlamanız sizler için gayet yeterli. O yüzden lütfen stres olmayın. Sadece neler yapabilirim, kendimi nasıl daha düzene sokabilirim, bu soruyu aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi isterseniz onuncu sınıfı bitirene kadar ay ay neler yapabilirsiniz bundan başlayalım. Şimdi Nisan ayında arkadaşlar ilk yapabileceğiniz şey kendinize bir çalışma düzeni kurmanız. Şimdi daha önceden çalışma düzeni, yani benim en azından öyleydi onuncu sınıftayken. Daha çok sınav haftaları geldiğinde deli gibi çalışıp sınav haftalarından sonra deli gibi bırakmak, dersleri bırakarak ilerlemek bir yöntemdi aslında. Ama uzun vadeli ve Y K S gibi bir sınava hazırlanırken baktığınızda bu çok mantıklı bir yöntem değil. Çünkü okul sınavlarınızdan sonra biliyorsunuz öğrendiğiniz bilgilerin çoğunu unutuyorsunuz. Çünkü son hafta çalıştığınızda çok kalıcı bir öğrenme sağlamıyor sizlere. Y K S için ise arkadaşlar okul sınavlarınızdan farklı olarak düzenli ve istikrarlı bir çalışma yapabilmeniz lazım. O yüzden Nisan ayında kendinize bir çalışma düzeni kurabilirsiniz. Ya ben günde üç saat düzenli çalışacağım. Günde iki saat düzenli çalışacağım. Yani bunlar minimum limitler. Böyle bir düzen kurmakla mücadele edebilirsiniz aslında Nisan ayında. Ve kendi Y K S stratejilerinizi biraz oluşturmanız gerekiyor. Burada neyi kastediyorum? Şimdi okul sınavlarınız klasik olabilir, başka şeyler olabilir ama Y K S sınavında genel olarak test usulüyle işliyor ve o yüzden sizin bol bol test çözebilmeniz lazım. Eğer sene başından beri testler çözmüyorsanız onuncu sınıf kitapları alıp onuncu sınıf soru bankaları alıp testler çözebilirsiniz. Ya da Türkçe adına mesela T Y T soru bankası da alabilirsiniz. Matematik adına T Y T soru bankası alabilirsiniz artık bu süreçte. Bunları temin edip artık bir çalışma düzeni, bir çalışma stratejisi oluşturmanız lazım. Bunda YouTube'da inanılmaz fazla sayıda içerik var. Benim kanalımda da aslında birçok içerik var. Nasıl Y K S çalışılır, neler yapılır, bunları bol bol YouTube'dan öğrenebilirsiniz.
Bu ay biraz daha kendi çalışma düzeninizi oturttuğunuz ve belli limitlerinizi oluşturduğunuz, ya ben şu kadar çalışabiliyorum diyeceğiniz bir düzeye gelmeyi hedefleyebilirsiniz. Şimdi bunu yapmanın sebebi aslında bunu bir ayda halledebilirsiniz. Belli düzenlerinizi kurabilirseniz önünüzdeki aylarda çok daha gelişebilirsiniz. Örneğin Mayıs ayına geldiğinizde biraz daha konuları artık kontrol edebildiğinizde ya da okul sınavlarınızı kontrol edebildiğinizde şunu da fark etmeye başlayacaksınız. Evet, dönemin ilk başında öğrendiğiniz konuları unutmaya başlamış olabilirsiniz. Bu yüzden Mayıs ayında arkadaşlar hem okul sınavlarınızda iyi notlar alabileceğiniz şekilde sağlam ilerleyerek hem de öğrendiğiniz konuların sorularını çözerek, yani Y K S adına bol bol soru çözmeniz lazım demiştik. Onların da sorularını çözerek ilerleyebilmeniz lazım. Haziran'a geldiğimizde ise arkadaşlar biraz daha onuncu sınıfa genel manada bakıp işte onuncu sınıfın ilk ünitelerinde neler öğrenmiştim, onuncu sınıfın ilk ünitelerine dair soru çözdüm mü ya da matematik adına örneğin hangi konular vardı, onlardan birer test çözerek, ikişer test çözerek ilerleyebileceğiniz, yani Haziran ayını biraz daha tekrarla geçirebileceğiniz onuncu sınıf adına bir süreciniz olabilir. Sonrasında zaten biliyorsunuz karnenizi aldıktan sonra yaz tatili başlamış olacak. onuncu sınıfın sonuna doğru hem çalışma stratejinizi oturtun hem Y K S adına bir şeyler yapmaya başlayın ve onuncu sınıfın sonunda onuncu sınıfa ait bir tekrar yapmaya çalışın. Konuları en baştan en sona kadar öğrenmeye çalışın. dokuzuncu sınıfa ait çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Gelelim yaza. Yazın üç ayınız var arkadaşlar ve bu üç ayın bir kısmı tatile geçecektir. Bu çok normal. Yani burada artık size demiştim ya stresli olmanıza gerek yok diye. Tatille geçecek olan kısımları ayırdığınızda, evde olduğunuzda ya da çalışmak istediğiniz vakitlerde arkadaşlar Türkçe ve matematik ağırlıklı olmak üzere T Y T çalışması yapabilirsiniz. T Y T biliyorsunuz genellikle dokuzuncu sınıf ve onuncu sınıfı kapsıyor aslında. Ve dokuz ve onuncu sınıfa ait Türkçe ve matematiği sağlam bir şekilde ilerletmeyi hedefleyerek bir yandan fen konularına bakarak dokuz ve onuncu sınıfa dair birer soru bankası çözerek, konuları tekrar izleyerek belki YouTube'dan ya da kendi çalışmalarınızı yaparak, konu anlatım kitaplarınızı tekrar ederek bir çalışma stratejisi oluşturmanız lazım. Yani odağınız daha çok T Y T olması lazım. Şimdi bu neden kıymetli? on birinci sınıf arkadaşlar bence lisenin en yoğun senesinden bir tanesi. O yüzden on birinci sınıf başlamadan önce T Y T'ye ait bir birikiminiz olursa çeşitli tekrarlarla T Y T'nizi çok sağlam götürebilirsiniz. Ama eğer yazın sonunda çok fazla bir T Y T birikiminiz olmazsa on birinci sınıfta biraz zorlanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi on birinci sınıf zor demiştim. Evet, on birinci sınıfta arkadaşlar öğreneceğiniz çok fazla konu var. A Y T'nin çoğunluğu on birinci sınıfta. Böyle bir dengesi var aslında bilmeniz gereken. on birinci sınıfa geldiğinizde hedefiniz bence yazın öğrendiğiniz T Y T'leri tekrar etmek. Mesela iki haftada bir deneme çözerek ya da ayda bir deneme çözerek, unuttuğunuz konulara bakarak hafta içerisinde ve daha çok on birinci sınıfı öğrenmeye çalıştığınız bir süreç geçirebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben bu planı hem böyle biraz tecrübelerime dayanarak hem de diğer arkadaşlardan gördüğüm tecrübelere de dayanarak oluşturmaya çalışıyorum. O yüzden on birinci sınıfta daha çok seneye odaklanmanız, on birinci sınıfın kendisine odaklanmanız sizlerin sınav açısından çok daha kıymetli. Şimdi gelelim on birinci sınıfı bol bol tekrarla, denemeyle ve daha çok on birinci sınıfa ayırarak geçirdiniz. on birinci sınıfın sonuna geldiğinizde arkadaşlar biliyorsunuz bir yaz tatiliniz daha kalıyor. Şimdi gelelim on birinci sınıfı bitirdiğiniz ve yaz tatiline geldiniz. Burada yapmanız gereken iki şey var. Birincisi elbette on birinci sınıfı tekrar etmek. Belki birer soru bankası çözerek olabilir ya da konu kitaplarınızı tekrar ederek olabilir.
Bir diğer şey ise T Y T çalışması. Şimdi T Y T arkadaşlar maalesef bir kez öğrenince aklınızda kalacak bir şey değil. T Y T Türkçe'ye, T Y T Matematiğe, T Y T Fenlere, T Y T Sosyal'e arkadaşlar bol bol tekrarlar atabilmeniz gerekecek, bol bol çalışabilmeniz gerekecek. O yüzden hani kaba bir plan yapıyorsak on birinci sınıftan sonraki yazı hem on birinci sınıfa hem de T Y T'ye ayırabilmeniz lazım. Bunu nasıl yapabilirsiniz? on birinci sınıfta bol bol tekrar yapacaktınız ya, bu sizde büyük bir birikim oluşturacaktır ve kısa sürede T Y T'yi tekrar edebileceksiniz. Böylece yaz tatilinizin yarısını on birinci sınıfı tekrar ederken bir yarısını da T Y T'yi tekrar edebileceksiniz. Şimdi bu planda on ikinci sınıfa başladığınızda sizin hem T Y T bilginiz yeterince fazla olmuş olacak hem de on birinci sınıftan eksiğiniz olmamış olacak. Yani teoride bu şekilde. Tabii ki eksikleriniz olabilir, e, zorlandığınız süreçler olabilir. Hayatta birçok şey olabiliyor. Bunları da dikkate aldığınızda teorik planımızda bunlar sağlam olmuş olacak. on ikinci sınıfa geldiğimizde ise aslında süreç biraz daha stresli olmaya başlıyor. Bunu belirteyim öncelikle. Yani on ikinci sınıf lisenin belki en stresli zamanları olabilir. Çünkü sınavınıza bir yıl kalmış oluyor. Çevrenizden baskılar olmaya başlıyor. Ailenizin beklentileri oluyor. Sizin kendi hedefleriniz oluyor vesaire vesaire. Bu süreçte arkadaşlar biraz daha o yüzden zor olmaya başlıyor on ikinci sınıf. Ama eğer sizin on birinci sınıfınız tamsa, dokuz on çalıştıysanız, T Y T ismiyle bahsediyorum zaten sürekli, on ikinci sınıf halletmeniz çok zor değil. on ikinci sınıfın konuları bir tık daha hafif aslında. on ikinci sınıfın konularını öğrenirken sizin yapmanız gereken şey, sınav yaklaştığı için artık inanılmaz deneme çözmek, bol bol pratik yapmak olacak. Yani eğer konuları önden halledebilirseniz, bir de bu videoyu izleyenlerin hedefinin yüksek olduğunu varsayıyorum. Konu eksiğiniz çok fazla kalmayacağı için on ikinci sınıfı bol pratikle tamamlayabilirseniz, on ikinci sınıfı öğrenmekle geçirebilirseniz ve tamamıyla eksik kapatmaya, yani her konuda hangi detayınız eksikle bunu kapatarak geçirirseniz on ikinci sınıftaki o dokuz ayınızı çok sağlam sonuçlar elde edebilirsiniz. Ve son üç ayınızı, yani on ikinci sınıfın sonlarını da bol bol deneme çözeceğim ben diye planlayabilirsiniz. Yani kabaca bir plan yaparsak, yani sınavda ben çok başarılı olmak istiyorum, şu an onuncu sınıftayım, yeni başlıyorum diyen arkadaşlarımız için onuncu sınıfın sonuna kadar hem bir çalışma düzeni oluşturmak, buna bayağı odaklanmak, yeterince çalışmak, minimum çalışma limitlerini oluşturabilmek, hem onuncu sınıfın tekrarını yapabilmek çok kıymetli. Yazınsa hem onuncu sınıfın tekrarını hem de dokuzuncu sınıfın çalışmalarını yapabilirseniz eğer, yani T Y T çalışması yapabilirseniz bu yazın. Sonrasında on birinci sınıfa geldiğinizde T Y T adına denemeler ve kısa kısa tekrarlarla ama esas ağırlığın on birinci sınıfta olduğu bir çalışma gösterebilirseniz, on birinci sınıfın yazında da eğer on birinci sınıfı ve T Y T'yi tekrar edebilirseniz, on ikinci sınıfa çok bir şey bırakmadan konu ağırlığının çoğunu halledebilmiş olarak gelebilirseniz, o stresli süreçlerde de bol bol tekrar ve eksik kapatma ve pratik yapabilirseniz sınavda arkadaşlar çok güzel başarılar elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu plan aslında biraz benim kişisel olarak oluşturduğum kabaca bir plan. Siz buna eklemeler yapabilirsiniz, çıkartmalar yapabilirsiniz. Ama ne olursa olsun bir sınav bilincinde olup sınava yönelik böyle ben evet ileride bir sınava gireceğim, bunlar için kendime hedefler belirlemeliyim, çalışma düzeni kurmalıyım diyerek ilerleyebilirsiniz. Bu sizi çok daha farklı noktalara, çok daha başarılı noktalara götürmüş olacaktır arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar on birinci sınıf arkadaşlarımız için de bu formatta bir video hazırlamıştım. Siz de izlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Bence size de çok faydası olacaktır. Umarım arkadaşlar bu video sizler için faydalı olmuştur ve umarım çalışma düzeninizi kurup böyle uzun vadeli bir çalışma düzeninizi artık başlatabilirsiniz. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere.